Ah Ruhu Leylam, ruhumun ince dokunuşlarının dünyasına sıkıştırılan Leylam. Ey goncasında gül derleyemediğim sevdam, kırılgan bakışlarında dünyayı bulduğum ey Ruhu Leylam. Ah Leylam, ah kara sevdam. Aşkı aşk yapan imkansız oluşundaki sırda gizlidir. Aşk ne kadar imkansızsa o kadar derinleşir. Aşk sesinin ahenginde ruhun ebedileşir.
غمگین چو پاییزم از من بگذر،
Ah Leylam, bağrıma açtığım yaram. Sen dediğim gün ben bitmiştim. Ezelden duyduğum sesinin ebediyle devleşmiştim. Güneşi kıskandıran bakışlarından mı aldın gönül bu seni? Her inzivanda vicdanımı yakan sözlerinde küllenmiştim. Ah Ruhu Leylam, imanla bir şahin gibi havalanan, ruhunun okunuşlarında Zeyneplerin gözyaşları saklı. Her tuttuğun elin sıcaklığı adeta Hazreti Havva'nın bahtı. Yüzyıllık ses duyulsun gönüllere, sirayeti etsin Leyla'nın aşkı. Tüm gücünle çağlara haykırmalısın. Gayen deryayı aşksa o deryada boğulmaya mahkumsun. Gayen Allah'a varmaksa aşkın heybendeki şevkli azığın olsun. Leylam, ah Ruhu Leylam, ruhumda bulduğum aynam. Kırılganlığın asaletindendir, inceliğin ferasetinden, yüreğine akan gözyaşların sevginden, imanınla içindeki fırtınaları susturuşun basiretinden. Bil ki herkes bu dünyaya bir şeyler eker. Ama gerçek özgürlük Abdullah olmaktan geçer. Abdullah olmaktan geçer. Ah Leylam, dinine ihanetin yaklaşıyorsa soğuk sesi, kes şah damarından sana ulaşan vesveseleri. Hak belli, hakikat belli. Dünya, nefis, şeytan üçgeninde oyalama kendini.
Ve bir gün duyacağız kainatın her yerinden La ilahe illallah seslerini. Ah Leylam, yandıkça yüreği kor olan, bir tek sen değilsin ki bu dava için yanan, çivisi çıkmış bu dünyada, gel hak bu diye haykıran, bir tek sen değilsin ki aşkın makamlarını araştıran, nice şemsler geldi geçti güzele ayna olan. Bil ki seni sen yapan ne Şems'tir ne Mevlana. Kur'an hakikatlerinde yoğunlaş, gerisini aldırma. İmanında yükseldiğinde hayra ermişsindir. Gayeni kaybettiğin gün bitmişsindir. Ah Leylam, ruhunun kıvrımlarında aşk yakan, lisanı hep aşk için haykıran, deminde seni sevmek bin ızdıraptı, bin elem. Mevsimler geçerken gözlerinden her susuşun alnıma yazılmış çilem. Konuş, konuş, razıyım alev çıksın sözlerinden. Her susuşun alnıma yazılmış çilem. Konuş, konuş, razıyım alev çıksın sözlerinden.
غمگین چو پاییزم از من بگذر، شعری غم انگیزم از من بگذر، سر تا به پا عشقم دردم سوزم، بگذشته در آتش شب چون روزم. غمگین چو پاییزم از من بگذر، شعری غم انگیزم از من بگذر. بگذار ای بی خبر بسوزم، چون شمعی تا سحر بسوزم. بگذار ای بی خبر بسوزم.